Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'e baktığımız zaman aslında kaybettiğimiz bu trendin arkadaşlar tekrardan retest girişiminde olduğunu görüyoruz. Yani burada kazanmıştık, üstünde kalmaya çalışıyorduk. Fakat son gelen hareketle birlikte bunu aşağı doğru kırdık ve sonrasında retest aşamalarında olduğumuzu görebiliyoruz. Yani aslında bize gereken şey burada arkadaşlar tekrardan bu yirmi sekiz bin iki yüz doların üstüne atıyor olmamız gerekiyor ki bu yeşil bandı tekrardan kazandık ve destek haline getirdik diyebilmemiz için. Peki daha kısa vadede bu trend dönüşünü bizlere gösterebilecek bir unsur var mı? Burada arkadaşlar aslında market adına bence en güzel grafik burada olduğunu düşünüyorum. Burada bakın arkadaşlar bir R S I trendine doğru tekrardan yaklaşıyoruz. Ve bu R S I trendi maalesef makus tarihimiz gibi bir şey arkadaşlar. Yani biz buraya doğru yaklaşıyoruz, hep bir ret yiyoruz ve bu, burada zaten oluşturduğumuz R S I hareketi maalesef bir uyumsuzluk da oluşturmuştu. Ve buna bağlı olaraktan her R S I'ye yaklaştığımızda bir geri çekilme gösteriyoruz. Ve burada R S I'ın kırılıyor olması aslında bizlere güçlü bir sinyal verecektir. Geri dönüşler adına, yeniden trendi yukarıya doğru taşıyabileceğimiz adına çok güçlü sinyal verecektir. Burada mesela daha öncesinde şurada bir kırılım geliyor arkadaşlar. Bakın şu barla bir kırılım geliyor. Ardından hacimli bir şekilde ilerlediğimizi görüyoruz. Mesela burada yine aynı şekilde kırılımın geldiğini, bakın böyle küçük hareketlerle kırılım geliyor. Ardından hacimler de geliyor ve yukarıya doğru gidiyoruz. Ve şu anda da baktığımız zaman aslında yeniden bu R S I trend direncini zorluyoruz. Yani şu an tam dirençteyiz ama kırılıma da yakınız. Peki bu kırılım ne zaman gelecek derseniz, yaklaşık olarak Bitcoin yirmi yedi bin sekiz yüz dolar üstü bir kapanış yaparsa dört saatlikte arkadaşlar bu kırılım gelir ve onaylanır. Ardından bakın burada direnç olarak da yirmi sekiz bin beş yüzleri gösteren bir hedeflenme var. Fakat yüksek ihtimal buradaki direnci kırıyorsak bu yirmi sekiz bin beş yüzü de kırarız diye düşünüyorum. Çünkü hep burada baktığımız zaman böyle olmuş arkadaşlar. Bakın kırılım öncesinde geliyor. Ardından indikatörü de kırıyoruz. Bir hareket daha yapıyoruz. Bakalım burada da aynı senaryoyu görebilecek miyiz? Gerçekten market adına kader anı diyebileceğimiz bir evrede olabiliriz. Bunu arkadaşlar zaten Twitter'dan paylaşıyorum son durumunu. Yine kırılım geldiği anda da paylaşacağım. Fakat siz kendiniz de takip etmek istiyorsanız dediğim gibi yaklaşık olarak yirmi yedi bin yedi yüz elli yirmi yedi bin sekiz yüz dolar bandı üstünde bir dört saatlik kapanış gelmesi buradaki R S I trendinin kırılması için yeterli olacaktır ve bizleri yukarıya doğru taşımak adına güzel bir sinyal verebilir. Burayı dikkatli bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Bakalım bu dirençten kurtulabilecek miyiz? Yani dediğim gibi kırıl, kıramadığımız sürece maalesef ki dirençteyiz arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Erken hareket etmek maalesef bazen kötü sonuçlara yol açabilir. Mesela burada da kırılacak diye long alanlar E, maalesef ki şu düşüşle birlikte likide oldular. Bu yüzden şu kırılımı beklemek çok daha doğru olacaktır. Ardından burada arkadaşlar market adına aslında sizlere şundan bahsetmiştim. Market adına hemen hemen her yapıyı bozdular. Fakat son bir umudumuz var. Yani biz Bitcoin'de gerçekten güzel bir dönüş göreceksek U S D T dominansında düşüş görmemiz gerektiğini bahsettim. Yani bir dönüş yaşayacaksak bir biz burada arkadaşlar dominansla bir obo oluşturabileceğimizden bahsettim. Ve yedi kırk birlere doğru aslında yaklaştık. Tam olarak temas etmedik. yedi otuz üçlerden bir geri dönüş olmuş ve sonrasında buradaki obo hareketine doğru bu da başladığını söyleyebiliriz. Peki burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Burada arkadaşlar yedi kırk bir üstünde gün kapatmadan yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Yani yedi kırk birin üstünde gün kapatırsak maalesef burada gösterdiğimiz obo formasyonu değil de burada oluşan olan bir arkadaşlar bir W formasyonuna evrimleşebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü bu yedi kırk bir kırılır. Bu indikatör şu an satta, yeniden al verir, Bitcoin'deki düşüşleri tetikler. Ama bakın şu anda yedi kırk birlere doğru yaklaştık. Tam temas gelmedi dediğim gibi. Biz ona göre long pozisyon da alacaktık yani. Hatta bunu Twitter üzerinden duyurdum. Ama maalesef tam temas gelmedi. Ama dönüyorsak da dönelim. Hiç umurumda bile değil şu anda o pozisyonu alamamış olmak yani. Onu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi burayı takip ediyoruz. Marketin kader anı bence burası. Çok kritik bir seviye, markete ne olacağını U S D T dominansından takip edebilirsiniz. yedi kırk birin üstünde gün kapatmadığı sürece bir sorun olmadığını düşünebilirsiniz. Bunu da tekrardan belirtmek istiyorum. Dediğim gibi şu anda market bir obo yapısı oluşturmak üzere ve bu obo yapısı kırılırsa da arkadaşlar derinlik kadar bir düşüş beklenir. O da bizlere beş otuz beş dört doksan üç aralığını, yani Bitcoin'de otuz bin dolarların üstünü, yaklaşık olarak da otuz altı bin dolarları hedeflememiz gerektiğini söyleyebilir. Tabii ki kademe kademe ilerleyeceğiz. Burada yedi kırk bir bu işlemin bozulacağı seviye olacaktır. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ardından burada ise arkadaşlar yine haftalık bazda aslında değerlendirmek isteyenlerin neye dikkat etmesi gerektiğini söylemiştim. Yani bakın burada arkadaşlar bu yeşil bandın altına iğneler gelebiliyor. Mesela burada da iğne gelmiş fakat kapanışı çok güzel üstünde yapmış. Sonrasında hareketleri devam etmişler. Burada mesela arkadaşlar hafif iğneler gelmiş, sonrasında yukarıya devam etmiş. Mesela burada bakın kırmaya çalışmış, yukarıya doğru defalarca kez iğne atmış, ardından aşağı doğru gelmiş. Şu anda ise kırdı, üstünde kaldı, sonra bir kere daha denedi. Yani aslında burada önemli olan şey şudur. Kapanışta yirmi yedi binin altında kalmıyor oluşumuz. Yani yirmi yedi binin altında kalmazsak bu tekrardan üste oluşacaktır. Ve burada arkadaşlar otuz altı bin dolarları hedefleyebileceğiz.
Yani bu yüzden biraz daha uzun vade tutanlar buraya dikkat edebilir. Spot'ta takılanlar diyebilir ki ben yirmi yedi bin altında hafta kapanışı görene kadar tutacağım bunu. Zaten haftalıkta bir al sinyalimiz var. Bunu değerlendirebiliriz. otuz altıları hedefleyebiliriz. Bu yüzden bu alanı takip edebilirsiniz. Yani burada anlatmak istediklerim kısa vadeciler için, momentumcular için vesaire. Bakın şu an yeniden yirmi yedi bin altı yüzlere gelmişiz. Çok zorluyoruz burayı. Bakalım kırabilecek miyiz? Sizlere paylaşmaya çalışacağım. Market adına dediğim gibi güzel bir evredeyiz. Ardından burada baktığımız zaman M A C D tarafında arkadaşlar biraz momentumumuz zayıftı aslında. Fakat bu mumu tekrardan döndürmeyi başarırsak, yani dört gün on sekiz saat var, yeniden yeşile döndürebiliriz. Bu da bizim için bir diğer önemli tablo olacaktır. Ardından D X Y'de hafif hareketlenmeler var. Fakat D X Y bakın yine altında kapattı. Yani bugünü de aslında arkadaşlar hacimli bir şekilde yüz iki nokta altıların altında kapatırsa tekrardan bir sat sinyali yakma durumu oluşabilir ve sat sinyalleri bunda uzun bir trend başlatabiliyor. Şu anda hala aktif olan uyumsuzlukları var. Burada oluşmuş olan momentum ve R S I uyumsuzluklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi yüz iki nokta altıya dikkat edebiliriz. Altında kapanışlara ihtiyacımız var. D X Y açısından da bunları söyleyebilirim. Sonrasında bakın burada ilginç bir durum var arkadaşlar. Yani bugünün gün kapanışına bağlı olaraktan bu trendin yeniden üstüne hafiften atabiliriz. Bakın şu an altmış görünüyoruz. Ama bakalım bugünün gün kapanışı önemli olacaktır. Çünkü kaz- kazandığımız bir trend vardı, retest yaptık. Fakat şu an altındayız. Yani bugünün kapanışını da bakarsanız aslında önemli olabilir. Zaten burayı da yine sizlerle birlikte güncelleriz. Kritik bir evredeyiz. Eğer ki bahsettiğim o yirmi yedi sekiz yüzlerin üstüne atarsak bu da net bir şekilde yeniden trendi kazandığını gösterecektir. Market adına gerçekten kritik bir seviyede olduğumuzu düşünüyorum. Ve burada hedeflenme olarak yine otuz altıları gösteren bir hedeflenme var. Bakalım burayı da takip edeceğiz. Ardından likidasyon durumlarına baktığımız zaman ise shortların likidasyonu altmış milyon dolara, longların likidasyonu ise otuz üç milyon dolara dün geldiğini görebiliyoruz. Bugün ise yine shortlar on dört milyon dolar likide oldular. Ve yani içeride baktığımız zaman aslında longlar çok küçük üstünlükte. Fakat market arkadaşlar şu anda retest konumlarına gittiğimizi düşünerekten veya bu simetrik üçgenin, üçgenin retestine gittiğimizi düşünerekten shortlamayı tercih ediyorlar. Bakalım nasıl bir reaksiyon gelecek. Burada shortlar daha fazla mı içeriye alınacaklar? Hep birlikte takip edeceğiz. Bir kırılım geldiği anda sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ardından burada baktığımız zaman Fed Bankası Başkanı bankacılık krizi A B D ekonomisini resesyona doğru yönlendiriyor şeklinde bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Ve burada aslında batan bankalara biz daha ne kadar kredi vereceğiz bunu bilemiyoruz. Yani daha ne kadar para basacağız bunu bilemiyoruz ve bu bizi resesyona doğru yönlendirebilir mi? Yani burada arkadaşlar e, aynı zamanda faiz artışlarına da devam ediyorlar.
Yani aslında hem bankaları zora sokuyorlar hem kredi veriyorlar. Burada ekonomide bir durgunluk oluşabilir mi gibi sorular var şu anda A B D tarafında ve bu soruların da net bir cevabı yok aslında. Resesyon tehlikesini gören ekonomistlerin sayısı daha fazla. Bakalım Jerome Powell neler diyecek bunun hakkında ve hatta şunu da söyleyebiliriz. Bugün arkadaşlar Fed üyesinin bir konuşması olacak. Akşam saat beşte bir konuşma meydana gelecek. Yine önemli bir açıklama geldiği anda sizlere duyurmaya çalışacağım. Burada baktığımız zaman ise mesela şu anda enflasyon oranı da arkadaşlar yüzde altı olarak görünüyor. Ve ma- burada Mart'a ait olan enflasyon verisi Nisan'ın on ikisinde gelecek. Yani Nisan ayını iyi geçirmek istiyorsak da burada iyi gelecek olan bir enflasyon verisi bizleri daha da ileriye taşıyabilecektir. Yani Nisan'ın aslında biliyorsunuz istatistiki olarak Bitcoin iyi geçirmeyi seviyor ve bakalım bunu destekleyecek unsurlar da gelecek mi? Yani bunları da sizlerle birlikte takip edeceğiz. E, ardından burada Bitcoin'in Rainbow grafiği yani gökkuşağı grafiğine baktığımız zaman ise bu bizlere şunu söylüyor arkadaşlar. Günlükte zorlandığımız, bakın şuradaki daha önce mavi bant bizlere destek görevi üstleniyordu. Kırdık, dirence dönüştü. Şurada da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ardından altına attık. Şu anda da oradan red yedik, bir geri çekimi yaşadık. Onun tam olarak geldiği seviye yirmi sekiz bin iki yüz yirmi yedi dolar. Yani bunun üstünde bir gün kapat diyor ki yukarıları doğru hedefleyebilir ve bunun da geldiği seviyeler otuz sekiz bin dolarlar. Yani bu şekilde söyleyebiliriz. Rainbow grafiği bu şekilde ve tabii ki uzun vade hedefler için de bu koyu bantları bizlere veriyor arkadaşlar. Mesela geçtiğimiz rallilerde tepe hedefler, hedeflerini bildiğini söyleyebiliriz. Mesela burada yüz seksen bir dolar, yüz seksen bir bin dolar, e, yine iki yüz kırk üç bin dolar ve üç yüz otuz bir bin dolar aralığında bir tepe gelmesi gerektiğini düşünüyor. Bakalım yine bunu da uzun vadeli aslında hedeflerimiz arasına ekleyebiliriz ve kesinlikle aslında Bitcoin'de bir trade cüzdanınız, bir uzun vadeli cüzdanınız olması gerektiğini ben düşünüyorum ve bu uzun vadeli cüzdanınız için de fiyat değil de burada arkadaşlar aslında bir yıl bazında beklemeniz önemli olacaktır. Yani şunu diyebilirsiniz, iki bin yirmi dört rallisini görene kadar veya iki bin yirmi yedi rallisini görene kadar bu şekilde kendinize hedefler vererekten o cüzdana dokunmamanız, hatta üstüne ekleme yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki sizin kendi görüşünüzdür. Sizler neler düşünüyorsunuz? Ardından burada bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise onlardan bir arkadaşlar alım eğilimi gelmişti. Ama şu anda yine yataya bağladıklarını görüyoruz. Yani dün bir alım yaptılar. Şu an ise yatayda olduklarını görebiliyoruz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise elli yedi seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.